Tanışalım artık. Karıcığım. Ben Nedim Karaçay.
Sen gerçek değilsin.
Ceren. Anam mı geldi kızım? Kız ses versene. Kim geldi diyorum sana.
Sen gerçek.
Damadım gelmiş. Nur yüzlü damadım. Adaklar adadıydım. Gel, gel baş köşemize. Karın ceketini alıp...
Eşimle yalnız konuşmak istiyorum.
Tabii oğlum, tabii. Burası senin evin sayılır. Gel, gel içeri gel. Şimdi sana karın güzel bir kahve yapıp getirir.
Kahve istemez, teşekkür ederim.
Ay, mucize mucize dedik. Al işte mucize ayağımıza geldi. Ne yaparız ne ederiz derken kendi kalktı ayağına geldi. Daha ne yapsın? Dur, dur. Allah, sen şuna bakayım. Oh mis. Bak bakayım sen benim yüzüme. Bu yüzden bakacaksın kocanın yüzüne. Kendine gel artık. Kocan sana bir adım atıyorsa sen bin adım atacaksın. Gerekirse şurada şuracıkta ayağına kapanacaksın. Kocanın uzattığı ele sıkı sıkı yapışacaksın. O el seni köşke geri götürecek. O el bize, bizden zorla aldıkları ne varsa hepsini geri verecek. Yürü.
Sana karşı olan acımasızlığı da, ablasıyla arasında kurduğu rekabet de çok uç noktalarda. Gerçekten ciddi anlamda problemli bir insan. Şimdi söyle bana. Kendini kullandırmayacaksın değil mi?
Yürü diyorum sana, hadi yürü.
Unutmadı.
Ne diyorsun kız sen? Yürü diyorum sana.
Ona yaptıklarımı unutmadı. Buraya, o buraya hesaplaşmaya geldi.
Vereceğiz hesabımızı. Gerekirse el mahkum vereceğiz. Yürü hadi yürü. Yürü, yürü.
Annemin gözü üstümüzde. Ne yapıyorsun?
Gözü üstümüzde dedin. Ben de şov yapıyorum. Da yemedi sanki.
Konuşacak. Benimle yüz göz olmak istemiyor ama en sonunda dayanamayıp konuşacak.
Ya sen bana uyduramadığın mazereti annene nasıl uyduracaksın acaba? Ha? Yüzüme böyle ölü balık gibi bakarken, böyle ruhsuz, aşksız. Anneni nasıl kandıracaksın acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.